Gölcük'ün doğal ve kültürel yapısını yaşatmayı amaçlayan Gölcük Değirmendere Beldesi ve yakın çevresindeki envanteri çıkartılan tarihsel ve kültürel açıdan önemli olan doğal ve yapısal elemanların korunması ve geleceğe aktarılması için turizm, tarım ve sosyal yapı odaklı bir yönetim planı önerisi projesi ikinci yılında devam ediyor. Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi çerçevesinde gerçekleştirilen çalışma ile Gölcük Değirmendere'de yer alan bitki örtüsü, tarihi doku ve doğal yapının korunup geleceğe aktarılması amaçlanıyor. Gölcük Belediyesi, Gölcük Kent Konseyi ve Kocaeli Üniversitesi ortaklığı ile gerçekleştirilen projenin yürütücülüğünü Kocaeli Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Mimarlık Bölümü Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Elif Yeşim Kösten yapıyor. Kösten gerçekleştirdikleri bu proje ile Gölcük'ün somut değerlerini gelecek nesillere aktarmak adına çok önemli olduğunu belirtti.
Ve bunu gelecek nesillere de aktarmayı arzu eder. Eğer biz bunu kurarsak e, o zaman buraya gelen insanlar da e, bu tabloyu gördükleri zaman onlar da kendi yerlerinin değerlerini öne çıkarmayı ve bunları korumayı isteyeceklerdir. Aslında tek dileğimiz bu.
Gölcük'te yaşayan halka aidiyet fikrini benimsetmek adına bu projenin öneminden bahseden Kösten, Gölcük Değirmendere beldesinde tarihi ve kültürel dokuyu inceleyerek insanlara kültür bilinci ve aidiyet duygusunu kazandırmak istiyoruz dedi.
Bu mirasın korunması, özendirilmesi ve bir aidiyet kurulması.